Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, Wild Rift'e yeni gelen Jayce karakterini oynayacağız.
Adımlarını sağlam at.
Normalde bilgisayar versiyonunda kendi varlığını sürdürüyor ama tabi buraya yeni geldi. Jayce'in ultisi direkt açık oluyor biliyorsunuz. İki tane dönüştme hali var. Shapeshifter kendisi.
Güç veriyorum.
Çok da sevdiğim bir karakter. Bir nişancı versiyonuna dönüşüyor. Bir de dövüşçü versiyonuna dönüşüyor. Dövüşçü de W'yi açıp Q ile üstüne zıplayıp E ile ufak bir ittirmesini kullanabiliyorsunuz. A D C iken şöyle göstereyim, top atılıyor.
İlerlemeyle gelen güç.
Biliyorsunuz zaten Jayce'i de.
Parlak bir gelecek için.
Telefondaki oynanışı nasıl acaba? Ee, yapıcı mı? Kolay mı? Pratik mi? Onu denemek, size de göstermek için bugün Jayce'i seçtim.
Aa, pes etmekten çekinme.
Karşımızda da Irelia var.
Piltover için. Korku bilmeden.
Mesela şöyle küt. Irelia ile matchup'ları biraz değişik oluyor Jayce'in. Çünkü bir çok kolay keserken bazen de hiç kesemiyor.
İlerlemeyle gelen güç. Geçmişe mazi denir.
Ha, bundan bahsediyordum.
Bizi mi kopartıyorsun, anlamadım.
Hop, hemen şuradan canımızı alalım, tekrar dönelim er meydanına.
Gelecekle yüzleş. Korku bilmeden. Göklere doğru.
Mesela böyle çok kolay ölebiliyoruz. Stun'ı yemeseydik mesela orada daha rahat olurdum ya. O niye o kadar bir anda level patlaması yaşadı? sekiz yüz gold falan fark var.
Geçmişe mazi denir.
Gerçi biz de hemen toparladık da. Mesela o az önce attığım Q niye bu ikisine <laughs> vurmadı?
Piltover için. Ben hep hazırım.
Lan lan lan, Master'ı kurtarın lan. İyi, ölmedi.
Takımından biri katledildi.
Zaten bizim ultimiz gelse bile bize bir farkı olmayacak.
Rakip katledildi.
İlerlemeyle gelen
Oha abi, bu bu kadar kasılmaması gerekiyor.
İkide
Bunun neden bu kadar fazla hasar veriyor? Biraz safe kalıp farm yapmamız lazım bizim artık.
tüm gücünle vur.
Bir iki üç dakika.
Rakip katledildi.
Güç veriyorum.
Rakip kayıp S S'imizi de verelim.
Gelecekle yüzleş.
Tehlike.
Ulan ben de çekinir oldum ha.
Enerji ver.
Rakip katledildi.
Kasıldı abi, üç altı yüz gold kazanmış ya.
Parlak bir gelecek için.
Rakip katledildi.
Biz de gerçi ilk item bitirdik de. Bu kadar ani hasar çıkarması Irelia'ya göre normal değil.
Korku bilmeden. Gelecekle yüzleş.
Şu an bunun farkındayım ben ama yani bu oyunda da ne bileyim
Vadinin alametini katletti. Takımından biri katledildi.
ne diyeceğimi şaşırdım. O kadar aniden bir hasar çıkarması çok saçma.
Ben hep hazırım.
Suikastçı değilsin abi, dövüşçüsün sen ya.
İlerlemeyle gelen güç. Korku bilmeden.
Ulti boşa gitti.
Kule saldırı altında.
Anan kötü kötü konuşacağım şimdi abi.
Şampiyona saldır.
Karşı takımda Brand de var.
Ben hep hazırım.
Brand de bayağı yıkıcı bir arkadaş.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Katledildi.
Göklere doğru.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
İyi bari bu sefer kestik.
Geçmişe mazi denir.
Çok şükür. Neredesin lan Brand?
Enerji ver. Geçmişe mazi denir.
İyi, onu da kestik. Şifa işe yarasın biraz. Tamam.
Katledildi. Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Göklere doğru. Silah devrede.
İyi lan bari içtiyse bir ufaktan beleşten bir kile konmuş gibi oldum.
Geçmişe mazi denir.
Hoş oldu yani. Ne yapayım abi, gel şunu keselim Master. Gel lan Master.
İlerlemeyle gelen güç.
Hay senin ben.
Güç veriyorum.
Master gel lan.
Bağırma lan milletin içinde.
Göklere doğru.
Neyse.
Parlak bir gelecek için.
Bizim de ani hasarlarımız çıkıyor tabi. Jayce'i biliyorsun baba.
Göklere doğru.
Tamam, onu da aldık. Skorumuzu topladık. Şimdi biraz da maçı toplayalım.
Silah devrede. Ufka doğru ilerliyoruz.
Jayce de çünkü güçlenen bir karakter ama o Irelia'yı anlayamadım kardeşim.
Gelecekle yüzleş.
O Irelia beni derde soktu biraz.
Ervah-ı
Göklere doğru. Korku bilmeden. Göklere doğru.
Ulan Jinx'i zar zor kestik lan. Ama Jinx tabi hyper carry yani. Fena bir karakter.
Geçmişe mazi denir.
Şimdi karabaltamızı da alalım. Karabaltadan sonra ne çıkalım? Fani hatırası mı? Buradaki ismi ne? Aynı, aynı. Fani hatırası.
Bu çok keyifli olacak.
Ha bunlar şeyden bu arada LoL'den kalktı. Evet. Bir ufak bir aydınlanmayı hemen yaşadım.
Hız ver. Göklere doğru.
Tamam, o da öldü. Başka yok mu karakter? Şuna da vur. Oo, üçte üç.
Güç veriyorum.
Biz de su Arap atı gibi sonradan mı açıldık acaba? Yoksa biraz beleşe konduk, biraz kendi hakkımızla mı tırmaladık ya? Zırh yok karşıda. Zırha gerek yok öyle aman aman. Üçlü kuvvet alabiliriz. Hem biraz da tanklık sağlar bize.
Korku bilmeden. Göklere doğru. Güç veriyorum. Enerji ver. İlerlemeyle gelen
Ya abim, koruyucumu alma abim.
korku bilmeden. Enerji ver.
Girin la, girin la.
Piltover için.
Bir tane Irelia mı kaldı geriye?
Korku bilmeden.
Bu neyin cesareti la? Ya oğlum minyonumuz kalmamış ki Malphite.
Gelecekle yüzleş.
Lan geri çekil.
Güç veriyorum.
Hop hemen bir totem. Şu görüşü de kendimize sağlayalım.
Piltover için.
Tamam. Oo, kadim de aldık ha. Onu kesin hemen kurtulalım bir. Helal lan sana. Çok güzel.
Parlak bir gelecek için.
Bu arada şu koruyucuyu satalım artık. E, gerek kalmadı. Bir daha kullanmayacağım koruyucuyu. Malmortius'umuzu çekelim.
Bu çok keyifli olacak.
Sonra üçlü kuvvetimize geçişimizi yapalım mis gibi. Bir ağır kan baba tamam.
Tüm gücünle vur.
Bundan sonra öyle gelip de tek atma devri bitti kardeşim.
Geçmişe mazi
Beni bir koru, beni bir koru. Heh.
Gelecekle yüzleş.
Koru kardeşim beni.
Göklere doğru.
Tamam, ben bir base atayım hemen şurada.
Geçmişe mazi denir. Ufka doğru ilerliyoruz.
Al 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 al.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
<laughs> Herkese mi yazmış o? Ben şuradan hop sıçra.
Geçmişe mazi denir. Göklere doğru.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, Jayce'i de denedik, denemiş bulunduk. Ee, yeni geldi. Caitlyn de var. Veigar da var. Bunları da deneriz. Ee, tekrardan teşekkürler. Abone olup like attıysanız, videoyu beğendiyseniz hoşça kalın.